Çok olmadı. on dört Şubat Sevgililer Günü'ydü usta. Ölüm tarihimde o gün. Bütün hayallerimin yandığı gündü. Azrail'in geldiği gün tam tarih on dört Şubat'tı. Sevdiğimi elimden aldıkları gündü. Acılar gırtlağıma dayandığı gündü. O gün ölüm günüydü. Öyle bir herkes geldi ki üstüme. Sen ne yapıyorsun, ne yaptın? Tek tek kelime vardı dillerimde. Sevdim diyebildim. En sonunda. Ben onu çok sevmiştim. Çok kolaydı bırakıp gitmeler usta. Ben ona her şeyimi vermiştim. Bir et bir kemik almıştım usta. Ne yazık ki sevmiştim. Ha bir de küçük kırık hayallerimiz vardı. Bir kız bir oğlan. Adı da Kaancan olacaktı usta. Baba diyecekti. Bir de sevdiğime anne. Hayalleri kadar da sahteymiş usta. Dilim varmıyor bunları söylemeye, kusura bakmayasın asla. Bunlara rağmen hala seviyorum usta. Ben kötü bir şey istemedim ki. Mutlu bir yuvaydı usta. Ayrılıklar şehrine düştüm. Kader mi böyleydi, kaderi değiştiren sen mi? Kızma bana balım. Seni çok seviyorum. Biliyor musun ben küçükken ağlamazdım, hep gülerdim. Ağlamak aklıma bile gelmezdi. Şimdi biliyor musun gün kaç defa ağlarım. Her zaman seni düşünürüm. Her zaman, her yerde, her şeyde sen olmuş. Geçen saniyeler, uçan kuşlar, sensiz karanlık sokaklar. Ne yaptığın hayaller. Ya bana bakma deyip kafamı iterim. Omzuma yaslanır zaman geçmezdi. Bir de bir kokusu var ki usta, tüm çiçekler yanında boş kalırdı. Biraz geçen deniz var yağmurda. Üşüyoruz usta, ceketimi verdim. Sırf iki saat senle geçirdim o zamanlar, ayakkabım yırtıktı usta. O görecek, a gördü diye korkardım. Ama geçen her saniye güzeldi benim.